Aynı sınıfta okuyan Hülya ve Zafer, matematik öğretmeninin cuma günü verdiği haftalık ödevi cumartesi gününden itibaren yapmaya başlamışlardır. Hülya ödevini dört güne yaymış ve her gün üç saat çalışarak ödevini bitirmiştir. Zafer ise ödevini altı güne yaymış ve günde beş saat çalışarak ödevini bitirmiştir. Buna göre Hülya'nın bir saatte çözdüğü soru sayısının Zafer'in bir saatte çözdüğü soru sayısına oranı nedir demiş. Şimdi Hülya dört güne yaymış ve her gün üç saat çalıştığına göre demek ki on iki saatte ödevini bitirmiş. Ödevini bitirmiş. Dolayısıyla on iki saatte ödevini bitirmiş diyebiliriz. Zafer ise ödevini altı güne yaymış ve günde beş saat çalışarak ödevini bitirdiğine göre bu Hülya, Hülya on iki saatte ödevini bitirmiş. Zafer'e bakalım. Zafer de altı güne yaymış ve günde beş saat çalışarak ödevini bitirdiğine göre altı çarpı beş eşittir otuz saatte ödevini bitirmiştir. otuz saatte bitirmiştir. Hülya da dört çarpı üçten on iki saatte ödevini bitirmiştir. Ödevimiz de A tane soru olsun. A tane soru. İkisi için de A tane soru zaten aynı. Aynı ödevi çalışıyorlar. Peki Hülya'nın bir saatte çözdüğü soru. Şöyle diyelim. on iki saatte A tane soruysa bir saatte A bölü on iki tane soru olacaktır. Burada da ne diyebiliriz? on iki, şey otuz saat. otuz saatte A tane soruysa bir saatte A bölü otuz tane soru olacaktır. Peki Hülya'nın bir saatte çözdüğü soru sayısının Zafer'in bir saatte çözdüğü soru sayısına oranı nedir? Bu ikisini ne yapacağız? Oranlayacağız. Oranlayalım. Şimdi birinciyi aynen yazalım. Böleceğiz çünkü. Çarpı ikinciyi ters çevirirsek otuz bölü A. A'lar gider. altıya bölersem beş, altıya bölersem iki. Doğru cevap beş bölü ikidir. Bursa seçeneğidir. Aşağıda bir aracın yakıt göstergesinin iki durumu verilmiştir. Göstergenin sol tarafı sekiz eşit bölmeye, sağ tarafı altı eşit bölmeye ayrılmıştır. Bu aracın yakıt deposunun göstergesi şekil birdeki gibi iken depoya on sekiz litre yakıt eklendiğinde gösterge şekil ikideki gibi olmuştur. Şekil ikideki depoya kaç litre daha yakıt eklenirse depo tamamen dolar diyor. Buradaki anahtar cümlemiz burası. Bunu iyi anlayalım. Göstergenin sol tarafı sekiz eşit parçaya, sağ tarafı altı eşit parçaya. sekiz A eşittir altı B dersek bu durumda şurası üç K, burası da dört K olacaktır. Her birine üç K diyebiliriz bu durumda. Bunun da her birine dört K diyebiliriz. dört K tamamdır. Şimdi buraya kadar bir problemimiz yok. Bunu anladık. Ne diyor? Bu aracın yakıt deposunun göstergesi şekil birdeki gibi iken on sekiz litre yakıt eklendiğinde gösterge şekil ikideki gibi olmuştur. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı üç K artı bir, iki, üç, üçe kadar gideceğiz. Evet, üç. üç tane dört K diyebiliriz. on beş K artı on iki K yirmi yedi K eşittir on sekiz litreye tekabül ediyor bu yirmi yedi K. dokuza bölersek iki bölü üç olacaktır. Şimdi şekil ikideki depoya kaç litre daha yakıt eklenirse depo tamamen dolar diyor. Sayalım tekrar. bir, iki, üç. Yani bizden üç tane dört K isteniyor. on iki çarpı K'nın da iki bölü üç olduğunu biliyoruz. yirmi dört bölü üçten sekiz litre daha eklersek depomuz tamamen dolacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir bu soruda. Bir manavın kullandığı elektronik terazi düşük pil uyarısı verdiği birinci gün gerçek ağırlığın yüzde sekizi kadar eksik tartıyor ve bundan sonraki her gün bir önceki gün eksik ölçtüğü miktarın yarısı kadar daha, onu da ekleyelim, daha eksik ölçüyor. Bu manav yüz kilogram elmayı yüzde yirmi karla satmayı planlıyor. İlk gün elli kilo, kilogram ve ikinci gün elli kilogram olmak üzere tüm elmaları satıyor. Birinci gün terazi ilk kez düşük pil uyarısını veriyor. Manav terazinin eksik tarttığını bilmediğinden satışlarına devam ediyor. Buna göre satışın sonunda manavın gerçek karı yüzde kaçtır diyor arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. İlk gün elli kilogram, ikinci gün elli kilogram demiştik. ellinin yüzde sekizi kaç? Hemen hesaplayalım. dört yüz bölü sekizden dört. dört kilogram eksik tartıyor ama bu e, manav dört kilogram eksik ölçtüğünü bilmediği için dört kilogram fazla verecektir. Yani orada bir dört kilogramlık bir zararı söz konusu. Buraya elli dört kilogram yazabiliriz. Peki bundan sonraki her gün bir önceki gün eksik ölçtüğü miktarın yarısı kadar daha eksik ölçecek. Şimdi dört e, eksik ölçmüştük biraz önce. Yarısı iki eder. dört bölü iki eşittir iki. Eklersek altı eder. O zaman altı eklersek elli altı kilogram zannedecek aslında elli kilogramı. Şimdi ne diyor? Birinci gün terazi ilk kez düşük pil uyarısını veriyor. Manav terazinin eksik tarttığını bilmediğinden satışlarına devam ediyor. Dikkat ettiyseniz on kilogramlık bir zarar söz konusu. on kilogramlık bir zarar söz konusu. Buna göre satışın sonunda manavın gerçek karı kaçtır diyor. Manav normalde yüz kilogram elmayı satacaktı ama doksan kilogram elmayı satacak. doksan çarpı yüz yirmi bölü yüz yapalım. yüzde yirmi kar yapmayı düşünüyordu. Buradan da yüz sekizi bulmuş oluruz. yüzde sekiz kardır bu manavın gerçek karı. Aslında yüz kilogram satmadı. doksan kilogram satmış gibi düşünün. doksan çarpı yüz yirmi bölü yüzden yüz sekiz. Şimdi manavımız normalde yüz kilo satacaktı ama e, şeye müşteriye elli dört kilogram verdi gönderdi. elli altı kilogram verdi gönderdi. Müşteriyi gönderdikten sonra aslında bu manav doksan kilogramlık bir e, ürün satmış oldu. doksan çarpı yüz yirmi bölü yüzden yüz sekiz T L kazandı. Normalde yüz yirmi T L kazanmayı düşünüyordu ama en son yüz sekiz. Maliyetine göre yüzde sekiz e, gerçek karıdır. Doğru cevap Bursa seçeneğidir.
Sema Hanım kutudaki gofretlerin bir kısmını Zehra, Ebrar ve Ömer adlı üç çocuğa birinci gün sırasıyla iki, üç ve beş ile orantılı olarak dağıtıyor. İkinci gün ise kalan gofretlerin tamamını yine aynı sırayla beş, altı ve on ile ters orantılı olarak dağıtıyor. Birinci gün Ebrar'ın aldığı gofret sayısının ikinci gün Zehra'nın aldığı gofret sayısına eşit olduğu biliniyor. Buna göre Sema Hanım'ın birinci gün dağıttığı gofret sayısının ikinci gün dağıttığı gofret sayısına oranı nedir diyor. Hemen başlayalım. Zehra, Ebrar ve Ömer. Şimdi iki K, üç K, beş K diyebiliriz orantılı olarak birinci gün. Buna birinci gün diyelim. Şimdi e, aynı sırayla beş, altı ve on ile ters orantılı diyor. Şimdi ekoklarını alalım. Ters orantılarda ekok alıyoruz. beş, altı ve on ekokunu alırsak otuz çıkacaktır. otuzu beşe bölersek altı x, otuzu altıya bölersek beş x, otuzu ona bölersek üç x olarak paylaştırmış. Devam edelim. Birinci gün Ebrar'ın aldığı gofret sayısı üç K. İkinci gün Zehra'nın aldığı gofret sayısı altı x. Demek ki üç K ile demek ki üç K ile altı x aynıdır. Bu durumda K eşittir iki x diyebiliriz. Sema Hanım'ın birinci gün dağıttığı gofret sayısı şöyle yapalım. iki K artı üç K artı beş K bölü. İkinci gün dağıttığı gofret sayısı altı x artı beş x artı üç x diyebiliriz. Hesaplayalım. iki, üç daha beş, on K eder. Burası da altı, beş daha on bir, üç daha on dört çarpı x yapar. Şimdi on bölü on dördü sadeleştirirsek beş bölü yedi yapar. K gördüğümüz yere de iki x yazarsak x'ler de gidecek. Doğru cevabımız bu durumda on bölü yedi olarak bulunur. Yani B seçeneğidir bu soruda. Toprak ile Öykü bir hedef tahtasına atış yapma oyunu oynayacaktır. Hedef tahtasında mavi bölgeyi vuran iki puan, kırmızı bölgeyi vuran üç puan almakta. Boş atış yapandan ise bir puan silinip rakibine bir puan eklenmektedir. Oynanan oyun sonunda aşağıdakiler bilinmektedir. Toprağın mavi bölgeyi vurma sayısı Öykünün kırmızı bölgeyi vurma sayısına eşit. Öykünün mavi bölgeyi vurma sayısı toprağın kırmızı bölgeyi vurma sayısından bir eksiktir. Öykünün boş atış sayısı toprağın boş atış sayısının iki katıdır. Oyun sonunda eşit sayıda atış yaptıklarında Toprak yirmi sekiz, Öykü yirmi beş puan aldığına göre ikisinin toplam atış sayısı kaçtır demiş. Hemen şöyle bir şey yapalım. Tablolaştıralım bu işi. Toprak, bir de Öykü. Güzel bir tablo yapalım. Düzgün bir şey olsun. Anlaması kolay olsun. Mavi diyelim. Mavi atış olsun. Kırmızı atış olsun. Daha doğrusu kırmızı alan olsun daha doğrusu. Boş atış. Tamam, buraya kadar sorun yok. Şimdi maviler kaç puan? iki puan. Puanımızı buraya yazalım. Kırmızılar üç puan. Boşlarda da biri diğerine puan veriyor. Onu şimdi değerlendireceğim. Toprağın mavi bölgeyi vurma sayısı öykünün kırmızı bölgeyi vurma sayısına eşittir. Toprağın mavi bölge vurma sayısı x tane, öykünün de kırmızı bölgeyi vurma sayısı, atış sayısı x tane. Tamam. Öykünün mavi bölgeyi vurma sayısı, yani şurası Toprağın kırmızı bölgeye vurma sayısından bir eksiktir. O zaman bu y ise bu y eksi bir olacaktır. Bu da bitti. Öykünün boş atış sayısı toprağın boş atış sayısının iki katıdır diyor. Buna a dersen bu iki a olacaktır. Burası da tamam. Eşit sayıda atış yaptıklarında diyor. O zaman x artı y artı a eşittir y eksi bir artı x artı iki a diyebiliriz. Bu durumda y'ler ve x'ler gidecek. A eşittir eksi bir artı iki a'dan a eşittir bir olacaktır. O zaman şu eşittir bir, bu eşittir iki. Artık bu bilinmeyenleri görmeyelim. Dikkatimizi dağıtmasın. Şimdi toprak yirmi sekiz puan almış. Bakalım toprak nasıl alacak? Mavi x'ti. O zaman iki x. Kırmızı bölge y taneydi. O zaman üç y. Boş atış birdi. bir puan silinip rakibine yazılıyordu. O zaman eksi bir puan e, silinecek. Ama rakibinden de e, rakibi de iki boş atış yaptığına göre kendisine iki e, puan gelecek. Bu durumda yirmi sekiz diyoruz e, toprak için. iki x artı üç y bu işlemlerden sonra yirmi yedi olarak bulunmuş olur. Öyküye geçelim. Öyküyü de maviyle gösterelim. Öykü y eksi bir'di iki tane. iki çarpı y eksi bir artı üç x. Şimdi iki puan silinecek ama rakibi bir tane e, boş atış yaptığı için rakibinden bir puan alacak ve neticede yirmi beş puan alacak. Bu durumda iki y eksi iki artı üç x eksi bir eşittir yirmi beş olacak. iki y artı üç x'imiz yirmi sekiz olacak. Herhangi bir işlem hatası umarım yapmamışızdır. iki y artı üç x eşittir yirmi sekiz deriz. Şimdi bizden ne istiyor? İkisinin toplam atış sayısı kaçtır? İkisinin toplam atış sayısını isterseniz önce bir taraf tarafa toplayalım. beş parantezinde x artı y eşittir elli beş dersek x artı y'miz on bir olur. Bunu bulalım, ondan sonra toplayalım diğerlerini. Şimdi toplam atışlarına bakacağız. Toplam atışlarını da şuraya dökmeye çalışacağım. Toprağınki x artı y bir tane de boş atmıştı. X'in toplam atış sayısı diyordu. Artı bir diyelim. X artı y'nin on bir olduğunu biliyorum. on bir artı bir eşittir on iki. Bu toprak. T yazalım, anlarsınız. Öyküye geçelim. Öykü de y eksi bir artı x'ti. iki tane de boş atış atmıştı. O zaman y artı x artı bir de on ikisi. O zaman yine on iki tane olarak bulmuş oluruz. Toplamda on iki artı on iki. Şuraya da sonucu yazalım. yirmi dört tane atış yapmıştır. İkisi beraber toplamda. Doğru cevabımız C seçeneğidir bu soruda. Belediyenin yol asfaltlama ihalesini alan bir firmaya başlangıçta yolun bir metresi iki yüz kırk T L'ye mal olmuştur. Firma yolun bir bölü üçünü yaptıktan sonra asfaltın maliyeti bir metre başına yirmi T L artmıştır. Bu firma önceden yaptığı yolun yarısı kadar daha yeni yol as- asfaltladığında altı yüz metrelik yol asfaltlanmamış olarak kalmıştır. Buna göre firma tüm yolu kaç T L asfaltlama maliyetiyle bitirir diyor. Şimdi yolumuzun üç x olduğunu varsayalım.
bir bölü üç x olacaktır ve maliyeti iki yüz kırk T L artı. Asfaltın maliyeti bir metre başına yirmi T L artmıştır. Yani iki yüz altmış T L olmuş. Bu firma önceden yaptığı yolun yarısı kadar, yani x'in yarısı kadar e, yeni yol asfaltladığında diyor maliyeti artacaktı iki yüz altmış. E, altı yüz metrelik yol asfaltlanmamış olarak kalmıştır. Normalde yolumuz üç x'ti. Biz x ve x bölü iki kadar asfaltlama yaptık. Kalan yolumuz da altı yüz metre. Bu durumda üç x eksi üç x bölü ikimiz eşittir altı yüzden. üç x bölü iki eşittir altı yüz. üç x eşittir bin iki yüz. X eşittir dört yüz olarak bulmuş olduk. Peki benden ne istiyor? Firma tüm yolu kaç T L asfaltlama maliyetiyle bitirir diyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. X gördüğümüz yere bir dört yüz yazalım. Şuraya da bir dört yüz yazalım. X yerine. dört yüz çarpı iki bin dört yüz dokuz bin, şey doksan altı bin. doksan altı bin artı dört yüz bölü iki iki yüz. iki yüz ile iki yüz altmışı da şurada bir yazayım. iki çarpı yirmi altı elli iki, elli iki bin ile bitirir. elli iki doksan altı daha yüz kırk sekiz bin ile e, şu kısmı bitirmiş olur. Peki geriye kalan yolumuz ne? Geriye kalan yolumuzu da şurada yapalım. Geriye kalan yolumuz üç x bölü iki idi. Bunu da iki yüz altmış ile çarpacağız. X'in dört yüz olduğunu unutmayın. üç bölü iki çarpı dört yüz çarpı iki yüz altmış da hesaplayalım. Bunu da ekleyeceğiz. Evet, iki yüz altı yüz, altı yüz çarpı iki yüz altmış, altı kere yirmi altı yüz elli altı mı? yüz elli altı bin yapmış olur. Şimdi yüz elli altı bini unutmayın. Bir de yüz kırk sekiz bini unutmayın. yüz kırk sekiz ile yüz elli altıyı toplarsak zaten sonucu bulacağız. on dört elde var bir, sıfır elde var bir, üç yüz dört. Doğru cevabımız D seçeneğidir bu durumda. Amerika-Türkiye arasında uçuş yapan bir uçağın sırasıyla İrlanda ve Paris'te aktarma noktası bulunmakta. Amerika'dan tam kapasite yolcu ile havalanan uçaktaki yolcuların yüzde altmışının İrlanda'da, yüzde onunun Paris'te ineceği bilinmektedir. İrlanda aktarma noktasından tekrar tam kapasite ile havalanan uçağa sonradan binenlerin yarısı Paris'te inmiştir. Paris aktarma noktasında yirmi yolcu alarak havalanan uçak Türkiye'ye üç yüz yirmi yolcu ile iniş yapmıştır. Buna göre İrlanda'da inen yolcu sayısı Paris'te inen yolcu sayısından kaç fazladır? Şimdi adım adım anlatalım. Amerika, sonra İrlanda, sonra Paris ve nihayetinde Türkiye. Amerika'dan yüz x ile yola çıkalım. Amerika'dan tam kapasiteli yolcu alan havalanan uçaktaki yolcuların yüzde altmışı İrlanda'da. Bakın burada altmış x'i İrlanda'da inecek. Eksi altmış x diyeyim. Burada altmış x indi. kırk x kaldı. Bunu unutmayalım. İrlanda'da yüzde onunun Paris'te ineceği bilinmekte. Tamam. İrlanda aktarma noktasında tekrar tam kapasite. Buradan bir altmış x yolcu daha eklendi.
Şurada bir altmış x yolcunun indiğini de unutmayalım. yüz x olarak yola çıktık ve Paris'e geliyoruz. Burada zaten Paris'te inmek isteyen bir on x vardı. A noktasına Amerika'dan başlayan bir yüzde onluk dilimimiz vardı. Bir de ne diyordu? Ee, Paris aktar yok İrlanda aktarma noktasından tekrar tam kapasiteyle havalanan e, uçağa sonradan binenlerin yarısı da Paris'te iniyor. altmış x e, sonradan binmişti. Bunun yarısı otuz x. Burada ne olacaktır? İnecektir. yüz x ile geldiğime göre altmış x kaldı diyebilirim. altmış x kaldı. Ve yirmi yolcu alıyoruz Paris aktarma noktasında. O zaman altmış x artı yirmi Türkiye'ye üç yüz yirmi yolcuyla iniş yapıyoruz. altmış x eşittir üç yüz. X buradan beş olarak bulunmuş olur. X'i beş olarak buldum. İrlanda'da inen yolcu sayısı, sayısı biliyorsunuz altmış x'te. Şöyle İrlanda olarak yazayım. altmış çarpı beşten toplamda üç yüz kişi. Paris'te inen yolcu sayısına bakalım. Paris'te şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk x, yani kırk çarpı beşten de iki yüz olur. Aradaki farkı soruyordu. Kaç fazla diyordu. Hemen onu da bulalım. Toplamda üç yüzden iki yüz çıkardığımızda aradaki farkımız yüz olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir bu soruda. Bir kafedeki içecek ve tatlı fiyatlarının listesi aşağıda verilmiştir. Bu kafeye giden dört kişi üç farklı içecek türünden toplam beş adet, iki farklı tatlı türünden toplam üç adet sipariş etmişlerdir. İçecek ve tatlıların her bir çeşidinden en az bir adet sipariş edilmiştir. Buna göre bu dört kişinin ödeyeceği toplam hesap T L olarak aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle yapalım isterseniz, tablo ifade edelim. Tablo çizelim daha doğrusu. İçeceklerden beş tane ve tatlılardan üç adet sipariş edeceğiz. Bunu unutmayalım. Tamam. Şimdi bu dört kişinin ödeyeceği toplam hesap T L olarak aşağıdakilerden hangisi olabilir? En az bir adet sipariş edeceğiz. Şimdi biz bir çay alalım. Bir kahve alalım. Bir bitki çayı, bir pasta, bir kek alalım. Hepsinden birer tane alırsak elimize ne kadar? Daha doğrusu ne kadar ödeme yaparız? Çayımız üç lira, kahve sekiz lira, bitki çayı beş lira, pasta on iki ve kek sekiz liradır. Bakalım on bir, on altı, on altı, on iki daha yirmi sekiz. Normalde her birinden bir tane alsak otuz altı T L para ödeyeceğiz. Şimdi otuz altı tane para ödedik ve her birinden bir tane aldık. Dolayısıyla üç içeceğimiz kullanılmış oldu. üç içecek tüketmiş olduk. iki içecek kalmış oldu. Burada iki tane kalmış oldu. Burada da bir adet kalmış oldu. Çünkü bir pasta, bir kek aldık. iki içecek alacağız. O zaman biz iki çay alalım. Bir tane de pasta alalım. Ya da iki çay, bir kek alabiliriz. iki bitki çayı, bir pasta alabiliriz. iki bitki çayı, bir kek alabiliriz. Bunlar tabii ki otuz altıyı da ekliyoruz ve fiyatı bulacağız. Hangisi olabilir diyor zaten. Bakalım. Şimdi otuz altımız var. iki çayımız, bir çayımız üç liraysa iki çayımız altı lira. Bir pastamız da on iki liraydı.
on sekiz otuz altı daha elli dört T L yapar. Şıklarda varsa işaretleyeceğiz. Yoksa devam edeceğiz. otuz altı artı iki çayımız altı lira. Bir kekimiz sekiz lira. on dört elli T L yapacaktır. Şıklarda elli T L de yok. Devam. otuz altı artı iki bitki çayımız on liradır. Bir pastamız on iki liradır. on, on iki daha yirmi iki, otuz altı daha elli sekiz. Doğru cevap Diyarbakır seçeneğidir. Devam edelim yine de. otuz altı artı iki bitki çayımız on lira. Bir kek sekiz lira. on sekiz elli dört mi yapıyor? Evet, elli dört T L yapıyor. elli dört T L yine şıklarımızda yok. Nasıl yaptık? beş tane içecek şansımız var. üç adet de tatlı şansımız var. Her birinden bir adet aldık. Bir çay, bir kahve, bir bitki çayı, bir pasta, bir kek aldık. İçeceklerden iki tane aldığımda bir tane kaldı. Ee, şey, keklerden, tatlılardan iki tane aldım, bir tane kaldı. İçeceklerden de üç tane aldığıma göre iki tane kalmış oldu. iki içecek, bir tane kek alacağım. Ve toplamda otuz altıya bunu ekleyeceğim. Çünkü her birinden bir tane seçtiğimde zaten otuz altıyı buluyorum. otuz altıya iki çay, bir pasta, iki çay, bir kek, iki bitki çayı, bir pasta, iki bitki çayı, bir kek eklediğimde e, ulaşabildiğimiz bütün fiyatları yazdık. elli dört T L'ye ulaşıyoruz, elli T L'ye ulaşıyoruz, elli sekiz T L'ye ulaşıyoruz ve elli dört T L'ye ulaşıyoruz. Hangisi olabilir diyor. Bu dört kişinin ödeyeceği toplam hesap T L olarak aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap D seçeneğidir bu soruda. Elinde iki yüz on altı kilogram ceviz bulunan Aygül her müşteriye o an elinde bulunan cevizlerin bir bölü ikilik veya bir bölü üçlük kısmını satmaktadır. Buna göre beş farklı müşteriye satış yapan Aygül'ün satış sonunda elinde on altı kilogram ceviz kalacağı kaç farklı satış seçeneği vardır diyor. Şimdi iki yüz on altı kilogramımızın bir bölü ikilik kısmını sattığımıza göre kalan miktar bulacağımıza göre bir bölü iki üzeri A diyelim. Bir de bir bölü üçünü sattık. Geriye kaldı iki bölü üçünün B'nin kuvveti ve toplamda elimizde on altı kilogram ceviz kalmıştır. Yani iki yüz on altı kilogram cevizimizin bir bölü ikilik kısmını satınca geriye kalan bir bölü ikilik kısmı, bir bölü üçlük kısmını satınca da geriye kaldı iki bölü üçü. Geriye kalanı bulmak için birden bir bölü üçü çıkarıyoruz. iki bölü üçlük kısmını buluyoruz ya da birden bir bölü ikiyi çıkarıyoruz. bir bölü ikilik kısmını buluyoruz. Güzel, burası anlaşıldı. Şimdi buradan bir bölü ikinin a'nıncı kuvveti çarpı iki bölü üçün b'ninci kuvveti eşittir on altı bölü iki yüz on altı diyebiliriz. ikiye bölersem sekiz olur, ikiye bölersem yüz sekiz olur, dörde bölsem iki olur, dörde bölsem yirmi yedi olur. Buraya kadar bir problemimiz yok. Tamam.
Bunu iki üzeri eksi A çarpı iki üzeri B çarpı üç üzeri eksi B olarak yazabiliriz. Sağ tarafta iki üzeri bir çarpı üç üzeri eksi üçtür. Şimdi buradan itibaren devam edelim. Tabanları aynısı üstleri toplarsak iki üzeri B eksi A çarpı üç üzeri eksi B o da eşittir iki üzeri bir çarpı üç üzeri eksi üç olacaktır. Bu durumda B eksi A'mız bir olacak ve B değeri de üç olacaktır. B değeri üç olursa A değerinin de iki olması gerekir. Şimdi o zaman makul satış işlemimiz şöyle olması gerekiyor. iki yüz on altı çarpı bir bölü iki A neydi? İkinci kuvveti çarpı iki bölü üç B sayısı neydi? B sayısı da üçtü. Ne diyordu? Kaç farklı satış seçeneği vardır? Şimdi bir bölü ikinin karesi demek bir bölü ikinin iki defa yan yana yazılışı. iki bölü üçün küpü de iki bölü üçün üç defa yan yana yazılışı demektir. Şimdi bunları yazdık. Başına da iki yüz on altımızı yazdık. Şimdi soru şu. iki yüz on altı ile bir bölü ikiyi önce çarpıp sonra iki bölü üç ile çarpıp sonra devam mı edeceğiz? Ya da önce iki bölü üçleri mi çarpacağız? En son bir bölü ikileri çarpacağız. Ya da bir bölü ikilerden bir tanesini yazıp daha sonra iki bölü üçlerden bir tanesini yazıp daha sonra yine iki bölü üçlerden bir tanesini yazıp o diğer bir bölü iki en sona mı yazacağız? Yani kısacası şunları kendi arasında A diyelim. Bunlar özdeş. Kaç farklı yer değiştirebilirsek iki yüz on altıyı sattığımızda her defasında on altı kilogram kalacağı ihtimalleri bulmuş olur. Sanırım ne demek istediğim anlaşıldı. Şimdi beş faktöriyel bölü tekrarlı permütasyon. iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel yapalım. yüz yirmi bölü altı kere iki on iki. Bu durumda on farklı e, satış işlemi sonucunda on altı kilo, kilogram ceviz kalmış olur elimizde. Doğru cevap A seçeneğidir bu soruda. Boyutları verilen yukarıdaki dikdörtgen biçimindeki kartonun tümü kullanılarak en az sayıda kare elde edilecektir. Bir kenarı tam sayı olan kare elde etmek şartıyla elde edilen karelerden seçilen bir tanesinin alanının kırk dokuz birim kare olma olasılığı kaçtır? Uzun kenarı doksan bir, kısa kenarı altmış üç. Bunları kare parçalara ayırmamız gerekiyor. altmış üçe göre şöyle yapalım isterseniz. altmış üç, yirmi sekiz, yirmi sekiz, altmış üç ve altmış üç. Bir tane karemiz oldu. altmış üç, bir kenar altmış üç olan. Şimdi yirmi sekizlik yapmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Şu altmış üçü bir ayıralım. Şöyle. Kare olduğunu varsayın. Dikdörtgen gibi görünse de siz kare olarak düşünün bunu. yirmi sekiz. Kenarları aynı yaptığım için artık kare diyebiliriz. yirmi sekiz, yirmi sekiz. Şurasının yedi olduğunu söyleyebilir miyiz? yirmi sekiz, yirmi sekiz daha. Şu altmış üç artık görmeyin. yirmi sekiz, yirmi sekiz daha elli altı, yedi daha. O zaman yedi olarak da düşünürsek şunları dört tane parçaya ayırırsak Dediğim gibi kare gibi göründüğüne bakmıyoruz. Şey, dikdörtgen gibi göründüğüne daha doğrusu. Şunları şöyle yapalım. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça. Ve alanı kırk dokuz olan bir, iki, üç, dört tane karemiz var. Doğru cevabımız dört bölü yedidir. Bunu biraz daha isterseniz e, tekrar çözeyim. Daha iyi anlamış olursunuz belki. Şöyle yapalım. altmış üç, altmış üç, altmış üç, altmış üç. Şimdi tabi burası yirmi sekiz, yirmi sekiz, altmış üç. Sonra ne yaptık? yirmi sekizlik olarak ayar-, ayarlamamız gerekiyordu. Şöyle yapalım. yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz olarak düşünün. elli altı, yedi kaldı burada. Bunda dört tane yaptık. Bir kenarı yedi olan. Böylece bir, iki, üç, dört tane istenen kırk dokuz birim karelik, e, karemiz var. Tüm karelerimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Doğru cevap dört bölü yedidir. Bu E B O P'la karıştırılır. Eşit, e, ölçüde deseydi, eşit alanlı deseydi o zaman işin içine E B O P girerdi ama şu an, e, en az sayıda dediği için, özdeş kelimesini kullanmadığı için, e, E B O P konusuna girmeye gerek yok. Bir de şunların dikdörtgen gibi görünmesine bakmıyoruz. Kenarlarımız yirmi sekiz olduğuna göre bunları kare olarak düşünün. Çizimi biraz daha düzgün yaparsanız zaten kare olarak da çizebilirsiniz. Cevabımız Bursa seçeneğidir.